Adatepe Zeytin Müzesi'nin üst kısmındayım şu anlık. Böyle sabunlar. Böyle sepetler. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir yer. Müze çok güzel. Zeytinyağının burada üretimiyle ilgili eski zamandan kalan ekipmanları. Şu güzelliğine bakın ya. Evet. Gene ne varmış? Presler. Evet. Müzenin içi, üst kısmı. Ayvacık ilçesine bağlı Küçükkuyu'da bulunuyor. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.